Yusuf suresinde rüyasını anlattıktan sonra e, Yusuf'un babası diyor ki yavrucuğum rüyanı kardeşlerine anlatma. İşte sana tuzak kurarlar. Şüphesiz şeytan insanın apaçık düşmanıdır. Ayetin biten kısmı bu. Şimdi Ramazan Demir e, buradaki insan kısmını ibsan olarak noktaladı. B sonu orada nun kalktı, T peltek B olarak noktaladı. B ibsan olarak noktaladı.
Evet.
Şimdi İbsan'ın anlamı nedir diye ben o zaman da araştırmıştım. Hala ondan sonra da araştırdım. İşin ehli olsun diye Arapça profesörlere de sordum. Arapça dili edebiyatı profesörlerine de sordum. Hocam nedir, bunlar nedir? Birkaç tane yere daha sordum. Ee, Allah razı olsun, o zamanlar zaten Ahmet Hocam da gerekli bir gramere ve bilgiye sahiptir. Ona da aynı şekilde sorduğumda ki o zaman da kendisi itiraz etmişti. Ee, onun o zamanki itirazları da hiçe sayıldı. Baktığımız zaman İbsan'ın e, soyut bir kavram olduğunu görüyoruz. Somut bir kavram değil Ramazan Bey. Şimdi tevhid nedir? Soyut bir kavramdır, değil mi?
Soyut bir kavram.
Evet. Tevhide düşmanlık yapabilir misiniz? Yoksa tevhidin kendisinde alametini gördüğünüz muvahhide mi düşmanlık yaparsınız? Muvahhide yaparsınız, değil mi?
Tabii.
Yani düşmanlık tevhide olamaz. Muvahhide olur. Çünkü onun onda yansımasıdır. İhsan kelimesi güya güzel ahlaklı olmakmış. Anlamı buymuş. Şimdi bakıyorsunuz Kur'an bütününde aduvun kelimesi, aduvun kavramı akıllı ve iradeli varlık türüne bir somut türe atfediliyor. Somuta, soyut, yani sizde tezahür eden mutluluk, sevinç, bunlara düşmanlık yapamazsınız. Mutlu olduğunuz için mutlu olan kişiye düşmanlık yaparsınız. Bir kişiye atfetmek zorundasınız. Ama neden burası İbsan oldu? Burası çok önemli. Biraz önce tem-, temin bahsettiğim beşer kavramı vardı. Beşer kavramı bu ayetle tamamen alt üst oluyor. Yani Ramazan Demir'in böyle basamak basamak oluşturduğu bu beşer kavramı bir ayetle, hani diyor ya Rabbim, Allah'ın kelimelerini kimse değiştiremez. Muhteşem bir şey bu kitap. Daha sonra İbsan kelimesinin değişmesinin nedenini anlıyorsunuz. Çünkü orada Yusuf babasına rüyasını anlattıktan sonra babası oğluna insan diyor Ramazan Bey.
Evet.
Beşer demiyor. Beşer demediği için, insan dediği için Ramazan Demir'in bütün o beşer sistemi çöküyor. Peki çökmemesi için ne yapmamız lazım? İnsanı İbsan yapalım. Peki Allah'ın kelimesini değiştiriyoruz. Önemli değil. Bu beşere uymuyor. Bakın bu neye benziyor biliyor musunuz? on dokuzcuların on dokuz sistemi Tevbe suresinin bu son iki ayeti uymuyor deyip onu yok sayması gibi bir şey. Hiçbir farkı yok.
Onun bir benzeri. Bak onun bir benzeri.
Evet.
Evet, hiçbir farkı yok düşündüğünüzde. Hiçbir farkı yok. Ramazan Demir'e bunu ifade ettiğimde, söylediğimde siz de dedi ne taktınız buna ya falan böyle işte karşı sert çıkışlarda bulundu. Gene örneklemeler getirdik. İşte Kur'an bütünlüğünde bu aduvunun böyle kullanılmayacağını söyledik. Kendisine ifade ettik. Kendisi şöyle bir ifadede bulundu. Dedi ki ya dedi şurada dedi şu Yusuf'a kurulan tuzakta dedi şeytanın dedi bu işi yaptığını, oradaki konuşanın şeytan olduğunu dedi tek söyleyen benim dedi. Ben böyle işte devam etti. Ben de şu ifadede bulundum. Abi hayır dedim, yanılıyorsun. Yusuf suresinin yüzüncü ayetinde Yusuf Nebimiz diyor ki şeytan kardeşlerimle benim aramı bozdu diyor.
Aramız. Evet.
Şimdi bu kelimeye çok dikkat edin Ramazan Bey. Benim esas en çok koptuğum nokta burasıdır. Buradan sonra artık ayrılışın, e, kesin dönüşü olmayan ayrılışın başladığı pik noktası yaptığı yer burasıdır. Kendisi bana şöyle bir cevap verdi. Yusuf yalan söylüyor. Yusuf iftira atıyor.
Hayda.
Allah'ı şahit tutuyorum ki bu duruma şahit olan başka insanlar da var. Bu şekilde söyledi. Neden? Çünkü Yusuf suresinde zaten şeytanın arasını açtığını Yusuf söylemiş ya. O illaki ben söyledim ki. İlk ben söyledim ki. E insanı da ipsan yaptı. Beşer kavramını da kurtardık. Yani baktığınız zaman karşınızdaki insan kendi teorisini, kendi kurgusunu, kendi dinini oluşturmak için göze alamayacağı, yapamayacağı, söyleyemeyeceği hiçbir söz yok.
Yok.
Sınır yok. Maalesef bununla karşılaştığım an benim daha çok böyle bu durumu idrak ettiğim andı. Ve bundan sonra da benim yavaş yavaş La ilahe illallah deyip Rabbimin kitabına dönme serüvenim bundan sonraki aşamalarda gerçekleşti. Allah'ın kitabına dönüp ayetlerine döndüğüm her zaman gözümden ip gibi yaşlar aktı Ramazan Bey. Çünkü neden? Karşınızdaki insan iki sene boyunca sizi bu kitaptan mahrum etmiş. İki sene boyunca sizin çok iyi bildiğiniz o ayetleri neredeyse çoğunu unutur hale gelmişsiniz. Arkanızdan işte okuduğunuz öğretiye güveninizi sarsmış. Bütün imanınızı, bütün inanç sisteminizi, bütün Resul anlayışınızı değiştirmiş. Karşınızda bambaşka bir din oluşturmuş. Tekrar Allah'ın kitabına döndüğünüz zaman bunu fark ediyorsunuz. Ben bunu fark ettim elhamdülillah. Fark ettiren Rabbime sonsuz şükürler olsun. Ama